Herkese selam, herkese merhaba dostlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Starlink Star Atlas hakkında bazı incelemelerde bulunacağız. Projesi nedir? Ee, diğer coinlerden ayrıcalığı nedir? Ee, daha keşfedilmemiş bir proje mi? Geleceği hakkında biraz bilgi verip teknik analiz kısmına da değinip videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce e, her zamanki bir hatırlatmamız var. Kanalımızda gördüğünüz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi şahsi fikirlerimden arkadaşlar. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Şu anda Starlink bol sıfırlı bir coin olarak görebiliyoruz arkadaşlar baktığımızda. CoinMarketCap'te sıralamasının iki yüz otuz ikinci sırada olduğunu da görebiliyoruz. Toplam arzının da e, tamamının dolaşımda olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Son bir haftadaki yükselişlerine baktığımızda arkadaşlar son bir haftada e, yüzde yüzlük bir yükseliş yakaladığının görebiliyoruz arkadaşlar grafikten. Son bir ayda da düşüş yaşadığını görebiliyoruz arkadaşlar. E, ben biraz projesine değinmek istiyorum dostlar. Projesi nedir? Starlink bir Metaverse proje, Metaverse projesi arkadaşlar. Zaten son zamanlarda da Metaverse projeleri oldukça popüler, oldukça yatırım topluya, topladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Atlas Metaverse ile Star dünyasında bir oyundaki gibi gezebilir. Bu sanal dünyada N F T eşya sahibi olabilir. Bu eşyaları takas edebilir. Yani bildiğimiz klasik bir Metaverse projesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar Starlink'in. Peki diğer Metaverse projelerinden ayıran özellikleri ne arkadaşlar? Şöyle baktığımızda Disney, PlayStation, Pixar, Lego gibi büyük oyun şirketlerinin katıldığı bir ekip var arkadaşlar. Oyun araştırma ve geliştirme ekibi dünya çapında önemli bir ekip arkadaşlar. Bu ekibe katılan ilk kripto pro, kripto projesi olma özelliğiyle de bir sıfır önde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten dolaşımdaki arzının tamamı, maksimum arzının tamamı dolaşımdaki dolaşımda olduğu için arkadaşlar, yani bu da Star Atlas'ı iki sıfır yapıyor arkadaşlar. Çünkü e, ileride coin e, piyasaya sürülüp e, değerinin düşme ihtimalinin olmadığını biliyoruz arkadaşlar. E, Starlink Metaverse dünyası için e, geniş bir uzay keşif oyunu. Yani bu oyun en önemli özelliği oyuna kazan tarzında olması. Yani oyun oynarken aynı zamanda para kazanabileceğiniz bir projeler var. Diğer Metaverse projeleri gibi arkadaşlar. Bu oyundan biraz bahsedecek olursak arkadaşlar, kendi uzay gemilerimiz var. İşte bu gemilerle e, geliştirebilir, diğer gemilerle savaşabiliriz. E, bu şekilde de aslında gemilerimizi geliştirerek, modifiye ederek e, daha e, para kazanma seçeneğine de sahip olabiliriz arkadaşlar. Starlink e, bir de marketplace var arkadaşlar Starlink'in. Burada N F T alabilir, N F T oluşturabilir, N F T takas edebilir ve satabiliriz arkadaşlar. Yani ürettiğimiz N F T'leri de burada listeleyebiliriz arkadaşlar. Oyun içi alım satımlar da tamamıyla Starlink üzerinden gerçekleştiğini biliyoruz arkadaşlar.
Starlink'in geleceği oyun sektöründe e, önemli bir yere sahip olmasını planlıyorlar arkadaşlar Starlink ekibi. Yani geleceğin oyun sektöründe önemli bir yere sahip olması planlanıyor arkadaşlar Starlink'in. Yani şimdiki Metaverse projeler arkadaşlar aslında geleceğin oyun sektörünü şekillendirdiğini söyleyebiliriz. Ee, bu da gerçekten bir avantaj olduğunu söylemeliyiz arkadaşlar. Geleceğin PlayStation'ı, geleceğin Sony'si veyahut da geleceğin Xbox'ı olabilecek e, şirket e, projeler olduğunu söyleyebiliriz. Bugünün Metaverse projelerinin arkadaşlar. Çünkü geleceği şekillendireceklerine inanıyoruz. Projesinden ziyade biraz da teknik analiz kısmına geçip videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle teknik analiz kısmına da bakacak olursak sizin için destek ve direnç noktalarını ayarladım arkadaşlar. Şu şekilde grafiğimize bakalım. Ee, şu kırmızı e, kırmızı çizgimiz arkadaşlar kuvvetli bir destek noktasının olduğunu görüyoruz. Buradan sekerek e, son bir haftada ciddi bir artış yaparak yüzde onluk bir artış yaparak arkadaşlar buradaki turuncu direncimize çarptığını görebiliyoruz. Bu direnç de maalesef ki şu anda günlükte bakıyorum e, tutunamıyor arkadaşlar. dört saatlikte de baktığımızda dört saatlikte de turuncu direncimizde tutunamadığını görüyoruz maalesef ki. Ee, eğer bunun üzerinde dört saatlik bir mum kapatsaydık arkadaşlar hedefimizin şu şekilde bir yükseliş olup şöyle bakalım yüzde kaçlık bir yükseliş bizi bekliyordu. Turuncudan sarıya doğru çektiğimizde yüzde yirmi beşlik bir yükselişin bizi beklediğini görebiliyorduk aslında arkadaşlar. Aslında bu bizim için bir avantaj. Ee, Starlink'i takip edeceğiz arkadaşlar. Ee, orta vade yatırım veyahut da al-sat trade için kullan e, yatırım yapıyorsak arkadaşlar al-sat için e, güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Direncin üstünde dört saatlik mum kapattığında ben şahsi kendi adıma konuşuyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben bu trene binerim arkadaşlar. yüzde yirmi yüzde yirmi beş karımı da alır çıkarım arkadaşlar. E, piyasa iyiye gidiyorsa daha da uzun süre elimde tutabilirim aslında Starlink arkadaşlar. Şöyle baktığımızda uzun vadede günlükte de baktığımızda arkadaşlar A T H'ımızdan ne kadarlık bir uzaklıktayız? Tutup çektiğimizde arkadaşlar A T H'ımızdan yüzde yetmişlik bir düşüş yaşadığını görebiliyoruz. Yani e, her zaman diyoruz, her videomuzda diyoruz, coin gördüğü A T H unutma. Şu anda A T H'a yüzde iki yüz yirmi beşlik bir uzaklıktayız. E, böyle bir yükselişin gelme ihtimali var. Piyasanın iyiye gidip e, güzel haberlerin gelmesiyle birlikte arkadaşlar daha iyi yerlere varacağımıza inanıyoruz Starlink'te arkadaşlar. Teknik analiz kısmında da diyeceklerim bu şekilde. Detaylı bir teknik analiz istiyorsanız arkadaşlar size ayrı bir videoda çekebilirim. Yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli. Ne tür e, coinleri incelememi istiyorsanız yine aynı şekilde yorumlar kısmında belirtmeniz bizi sevindirir, bizi mutlu eder arkadaşlar. E, diyeceklerim bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.